Tatlı getirdim, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diye.
Neden geldin?
İnsan babasını böyle mi karşılar ya? Beni içeri davet etmeyecek misin? Babacığım senin ne işin var böyle pejmurde otel odalarında ya? Vallahi mikrop kaparsın. Kendi evinde kalsana insan gibi.
Benim burada bir evim yok.
Bak böyle konuşup beni üzme. Benim evim, senin evin.
Hmm. Benim konağım senin konağın mı oluyor bu durumda?
Bunları konuşmaya gelmedim.
Ne konuşmaya geldin? Özür mü dileyeceksin?
Özür mü? Sen şirketi benim elimden alabilseydin benden özür diler miydin?
Bilmem. Bir özür bekler miydin?
Yok, beklemezdim. Aksine iftihar ederdim. Ama iş dünyası. Bu dünya böyle acımasız. Güçlü olan ayakta kalıyor biliyorsun.
Ve sen ayakta kalmak için kendi kızını bile ezip geçersin.
Sana bir teklifim olacak.
Hiç ilgilenmiyorum.
Daha duymadım bile.
Duymama gerek bile yok. Teklifin senden gelecek olması reddetmem için gayet yeterli bir sebep.
Gel şirketin başına geç.
Efendim?
Doğru duydun. Geç şirketin başına, yönet.
Sen oradayken böyle bir şey nasıl mümkün olabilir ki?
Mümkün babacığım. Mümkün. Şimdi zaten yeni bir yapılanmaya geçiyoruz. Herkes genç. Murat desen fişek gibi çocuk. Her şeyini halleder. Oğlan hem zeki hem de yetenekli. Sen de başında durursun. Her şeyi kontrol edersin. E ben de elimi eteğimi çekerim. Emeklilik hayatına başlarım. Eğer böyle bir şey arzu ediyorsan tabii.
<laughs> Acaba senin nasıl bir kazancın olacak bu işten?
Kızımın mutluluğu benim bu dünyadaki en büyük kazancım. Senin bir gülümsemen beni bu dünyada her şeyden daha mutlu eder babacığım.
Birbirimizi kandırmayalım babacığım. Senin bu hayattaki tek mutluluğun işin. Onu bırakamazsın ki.
Of.
Bak babacığım, benim geçmişteki her şeyim bunun içinde gizli. Daha doğrusu eski bir tanıdığım öyle farz et dedi. Farz ettim. Edince de çok iyi geldi. Aslında her şeyi içine koyup bir köşeye kaldıracaktım ama sende durması daha doğru olur. Al bakalım.
Bütün geçmişim bunun içinde, öyle mi?
Aynen öyle.
Ben de var mıyım bunun içinde?
Sadece geçmişte bırakmak istediğim şeyleri koyduk diyelim.
Ne kadar güzel ya. Keşke herkesin böyle bir sandığı olsa. Ben de seni koyardım içine.
Yani seni mutlu eden şeyin beni üzmek olması o kadar acı ki. Ama sen böyle mutlu oluyorsan ben buna da katlanırım. Al bakalım, afiyet olsun.
Yer fıstığı mı var bunun içinde?
Seversin biliyorum.
Benim fıstığa alerjim var.
Ne zamandan beri?
Çocukluktan beri. Sen beni bir sandığa kapatıp orada unutalı çok uzun zaman oldu. Şimdi gelip böyle karşımda bana gelecek vaat etme. Ben kendi geleceğimi kendim kurarım. Sana ihtiyacım yok.
Saadet annem ölmeden önce konağın yarısını kızımın üstüne geçirmiş. Şimdi aramız kötü ya, bunu bana karşı kullanır. Benim o yüzden bir an evvel onun böyle gönlünü almam gerekiyor.
Ya abi benim de Maya'nın gönlünü almam lazım ya. Kıza balık dedim abi ya.
Ne yaptın?
Abi ben lafı bizden olmaza getirdim. Öyle balık, akvaryum falan bir şeyler saçmaladım. Metafor. Kızın kalbini kırdım işte abi.
Ne anlatıyorsun oğlum sen? Bana ne bundan ya? Bana ne? Ben seni buraya dertleşmek için mi çağırdım?
Ne için çağırdın abi?
Kızımla konuşmam lazım diyorum ya.
Tamam.
Ona giderken ne götürülür, ne hediye alınır? Gençler nelerden hoşlanır? Onu soruyorum.
Ha, oyun konsolu alsan?
Genç diyorum, genç. Zamanı boşa harcayıp büyüyememiş bir çocuk demedim.
Niye öyle diyorsun be abi? Stres atardı.
Stres kurtulman gereken bir şey değil. Onu iyi yönetirsen seni büyütür. Böyle en ufak stresten kurtulmaya kalkarsan hep böyle çocuk kalırsın işte.
Tamam, şöyle yapalım o zaman Tekin abi. Onun sevdiği bir şey götür. Neleri sever?
Bilmiyorum.
Sen kendi kızının neyi sevdiğini bilmiyor musun?
Bana bundan daha acı veren çok az şey duydum biliyor musun? Maalesef öyle. Kendi kızım neyi sever bilmiyorum.
Tamam Tekin abi. Şöyle yapalım o zaman. Seni sevdiğim işi götür. En azından seni yansıtır.
Beni yansıtan diyorsun.
Evet abi.
Peki. Sen olsan bana ne alırsın?
<laughs> Ne bileyim ben abi. Her şey olan adama ne alınır ki?
Oyun konsolu. Güzeldi, kabul et. Yapıyorum arada oğlum ben de.
Evet, öyle. Bayağı bir komik.
Komik.
Gel Tekin geç. Ben de seni bekliyordum.
Avukat bakıyorum da artık yolumu gözlüyorsun ha?
Çay içer misin?
Daha sert bir şey yok mu?
Demli çay.
Kahve?
Yok istemem. Ben de çarpıntı yapıyor.
E ben de yapmıyor.
Ne mutlu sana.
Zaten çaya kahveye gelmedim. Senin haberin var mıydı?
Neyden?
Neden olacak? Saadet annemin konağın yarısını kızımın üstüne yaptığından.
Yoktu. Benim senin kızın olduğundan bir haberim yok.
İlginç. Senden hiçbir şey gizlenmezdi. E ne olacak şimdi?
Ne mi olacak? Senin için her şey daha kolay olacak. Konağın yarısı kızına ait olduğuna göre diğer yarısını da mirasçılardan satın alırsın. Böylece konağa sahip olursun.
O diğer kalan yarısını almak kolay da kızıma kalan yarısını almak zor. Vallahi benim kızım senden beter ha. O konağı bana vereceğini hiç sanmıyorum.
Ya orasını bilemem. Kendince bazı sebepleri vardır elbette.
Senin sebebin neydi? Sana babamı hatırlatıyor olmam mı?
Babanın başına gelenlerden dolayı beni suçlamayı bırak artık Tekin. Ben sadece ona yardım etmeye çalıştım.
Ettin de. Ettin. Öyle güzel yardım ettin ki hepimizin düzenini bozdun.
Ben hiçbir şey yapmadım. Bana olan nefretin biraz olsun azaldığında karşılıklı otururuz ve bütün her şeyi sana anlatırım tek tek.
Ben uzun hikaye dinlemiyorum. Uzun hikayenin yalanı çok olur. Senden bir isteğim olacak.
Ha, ay yok, yok. Onu benden isteme. Kızınla senin için konuşamam. Git kendi işini kendin gör. Hem ben konak işleriyle uğraşmıyorum artık.
Allah Allah, neden?
Yoruldum artık, yapamıyorum.
Saadet annemin mirasını sırt çeviriyorsun demek, öyle mi?
Sadece ona mı? Saadet ailesinin mirasına, atalarımın hatıralarına hepsine sırt çeviriyormuşum gibi geliyor. Ama yapabileceğim bir şey yok. Yoruldum artık. Ayrıca bu işi de benden sonra yürütecek hiç kimse yok.
Vay be. Seni böyle pes etmiş olarak görmek. Açık söyleyeyim sevinirim sanmıştım ama üzüldüm.
Herkes bir gün pes eder. Merak etme, sen de edeceksin.
Umarım sen görmezsin. İsteğim konakla alakalı değil.
Neyle ilgili?
<clears throat> Annem. Yani gerçek annem.
Hı.
Yani ne kadar tanımasam da bizi terk edip gitmiş olsa da öyle kimsesizler mezarlığında yatmasına gönlüm razı gelmiyor. Ben şimdi şirketteki avukatları bu işe bulaştırmak istemiyorum. Eğer bu konuda bana yardımcı olursan.
Olurum elbette. Merak etme, o iş bende.
Teşekkür ederim. Bu daha önce burada mıydı?
Hı hı. Hoş bir şey değil mi?
Öyle. Sanki bir yerden hatırlıyor gibiyim.
Ben de ilk gördüğümde böyle demiştim. Sanki geçmişe dair bir parçaymış gibi.
Öyle. Çok güzelmiş.
Ee, al senin olsun.
Yok canım, ne yapacağım ben onu?
Ne istiyorsan onu yap. Geçmişine ait bir parça gibi gelmemiş miydi? Varsay ki içinde geçmişin var. Al. Hadi al.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ne istiyorsun karşılığında? Hadi söyle, ne?
Hiçbir şey.
Ya bırak, sen karşılık beklemeden bir şey yapmazsın.
Aa, insanlar değişir Tekin. Kabul et bunu artık. Duyguları, düşünceleri, bedenleri, her şey değişir. Tek geçmişi değiştiremezsin. Geçmişini o kutunun içine saklamayı öğren. Başkalarını da geçmişiyle yargılama artık.
Ne dedim ben sana? Mutlaka karşılık beklersin demedim mi? Sırf şu afilli cümleleri kurmak için verdin değil mi bunu bana? Ha? Söyle.
Alem adamsın.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Kapının yerini?
Biliyorum. Tekrar teşekkürler.